İnsanı en engin manada bütün hususiyetleriyle ele alarak, böyle ırk, millet filan kültür nazarı itibarı almadan. Herkeste belli duygular vardır. Bazı duygular çok öne çıkar. Ama insanlar hep aynıdır yani. Ne şeytan değişmiştir ne de insan değişmiştir dünden bugüne. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kesir batar, Adem hata etti, evlatları da etti. Evlatları. Adem unuttu, evlatları da unuttu. Ümmeti Muhammed'e bişaret, hata ve nisyandan kalem merfu. Ama yine de hata keyfiyetine göre her gece yatmadan evvel Bakara Sure-i Celilesi'nin son iki ayetini okuma müstahap olduğu için Rabbena la tuahizna in nesina ve ahtana diyoruz. İn nesina ve ahtana. Unuttu veya hata ettiysek bizi bundan dolayı muahaze etme, sorgulama, hırpalama. Bu muhasebeyi yapıp istiğfar gerekiyorsa en azından belki insan her zaman istiğfar etmeli de fakat mutlaka istiğfar etmesi lazım gelen şeyler vardır. O muhasebeden onları çıkarıp ne olur ne olmaz yani ölümün bir arkadaşı olan bu tabir üstadaydı. Uykuya yatarken belki bir daha uyanamayabilirim. Temiz gideyim deyip onu yapmaz. Efendimizin de esasen uykuya yürürken bu mevzuda sergilediği o hassasiyet aynı manada. Yani Secde suresini okuyor, Mülk suresini okuyor, Bakara Sure-i Celilesi'nin sonunu okuyor. Sonra 3 defa İhlas ve Muavvizeteyn okuyor. Tepeden tırnağa bütün vücuduna sürüyor. Sonra Allahümme eslemtu veçhi ileyk ve fevvattu emri ileyk ve elce'tu zahri ileyk rağbeten ve rahbeten ileyk la melce ve la menca minke illa ileyk. Amentu Allahümme bi kitabike ellezî enzelte nebiyyike ellezî erselte. Ve bunu sahabeye talim de buyuruyor. Buradaki Nebi demesi de biraz Resul açıktan açığa kendisine vahiy ve mesaj gelen insan. Nebiye gelince o bir yönüyle gayrimetlu vahiy ile serfiraz. Uykuyla o gayrimetlu vahiy arasında bir münasebet var. Yani rüyalar falan da var. Orada Efendimiz ısrarla Nebi kelimesini vurguluyor.